Merhaba arkadaşlar. Şimdi geldik on dördüncü tekrar testimize. Burada da kümeler var arkadaşlar. Kümelerden devam edelim. Aşağıda Venn şemalarında verilen beş farklı kümenin eleman sayıları birbirine eşittir diyor. Her harf farklı bir rakam içerisinde, şey, harf ve rakamlar içerisinde bulundukları bölgelerin eleman sayılarıdır. O zaman toplamı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bak birinci kümeye bakın. Şunun eleman sayıları beş ve on, toplam ne? on beş. E, hepsi birbirine eşit, eşitse on beş olacak. Şimdi geliyorum ikinci kümeye bakıyorum. Bak on var, bir var, on bir. E, on beş olması için geriye ne kaldı? dört. Demek ki x dediğim ifade dörttür. Şimdi geliyorum diğer kümeye bakıyorum arkadaşlar. Şuranın da on beş olması için lazım. bir var. Geriye ne kaldı? on dört. Y, Y dediği için on dördü ikiye böldüğünüzde ne oldu? yedi. Demek ki Y dediğiniz ifade de yedidir. Tamam. Artı. Şimdi yavaş yavaş gidiyorum. Oradan değil de buradan başlayayım. Şurada da buranın toplamının on beş olması için dokuzda neyi toplamam lazım? altı. Son olarak geliyorum bu kümeye bakıyorum. yedi var, altı var, on üç. O zaman on beş olması için de bunun ne olması lazım arkadaşlar? on üç, iki. Değil mi? O zaman Z iki oldu, M de altı oldu. Toplamda ne geldi? on beş, on dokuz oldu arkadaşlar. Bu şekilde ifade ettik. İkinci soruya bakalım. Bu sefer de liste yöntemiyle göstermiş. Diyor ki x'lerden oluşuyor. X küçüktür yirmi ve asal sayı. yirmiden küçük asal sayılar hangileri? A kümesini yazıyoruz. Bak iki, üç, beş, yedi değil mi asallar? Sonra on bir, on üç değil mi arkadaşlar? on üç, sonra ne vardı? on yedi ve de on dokuz. yirmiden küçük asallar bunlar. Şimdi diğeri de diyor ki üç K artı birden oluşuyor ve K bir tam sayıdır. Bunların kesişimini al diyor. Bak kesişimini al diyor arkadaşlar. Kesişimini alalım. Tamam. Burada K yerine sen sıfır verirsen ne olur? K yerine sıfır verirsen ne olur? Burada K yerine sıfır veriyorum. bir veriyorum. Böyle gidiyorum. sıfır verdim ne oldu? bir. bir verdik ne oldu? dört. iki verdik ne oldu arkadaşlar? yedi. üç verdik. Hep üç ekle bak. on. Sonra on üç. Sonra on altı. Sonra on dokuz. Sonra yirmi iki. Böyle devam ediyor. Kesişim dediği ne? Ortak elemanlar değil mi? Her ikisinde de bulunan kim var? yedi. Bir tanesi bu. Sonra on üç. İkincisi bu. Sonra on dokuz. Üçüncüsü bu. O zaman yedi, on üç, on dokuz. üç tane eleman var. Geliyorum üçüncü soruya arkadaşlar. Pilav ve et yemeğinin dağıtıldığı bir düğüne gelen davetlerin yüzde yirmi beşi pilav ve et yemeği. Şimdi pilav ve et dediği ikisini beraber yiyen. Değil mi arkadaşlar? Şimdi bir küme bu küme olsun. Bir küme de bu küme olsun. Bunlar pilav yiyenler olsun. Bunlar et yiyenler olsun. Şimdi adam diyor ki yüzde yirmi beşi hem pilav hem et, yani ikisini de yer. Şurası yüzde yirmi beştir.
Tamam. yüzde elli beşi et yemeği yemiştir. O zaman bunun tamamı yüzde elli beş olacak diyor bak. yüzde elli beş olacak diyor. yüzde yirmi beş buradaysa geriye ne kaldı buraya? yüzde otuz. Tamam. Sadece pilav yiyen neresi? O da bu grup değil mi? Sadece pilav yiyen yüz seksen kişi. Şurası da yüz seksen kişi. Şimdi diyor ki bu düğüne gelen davetlilerin sayısı kaçtır arkadaşlar? Şimdi bu adama baktığınız zaman gelen davetler şöyle toplamda davetlerin hepsi yüzde yüz olmayacak mı? yüzde yüz. Şimdi burada yüzde elli beş var. Geriye ne kaldı? yüzde kırk beş kaldı değil mi? O zaman diyorum ki yüzde kırk beşi yüz seksen kişi ise yüzde yüzü kaç kişidir diyorum arkadaşlar. Bu. E, yüzde kırk beş neyi bunun? dört katı. O zaman yüzü de dört ile çarptığınız ne oldu? dört yüz oldu bu davetlerin sayısı. Dördüncü soruya geldik. Bu ifade aşağıdakilerden hangisiyle gösterilir diyor. Şimdi beraber bakalım bunu nasıl göstereceğiz. Şimdi şuraya baktığınız zaman şu B kümesi değil mi? Şu da C kümesi arkadaşlar. Şimdi bu B kümesi, şu da C kümesi. Daha sonra geliyorum şuna bakıyorum. O B ile C'nin orası neyin? Kesişimi değil mi? Ortak bulunan eleman. Şimdi şuraya baktığınız zaman arkadaşlar, şu diğer taralı bölgeye baktığınız zaman bu A'dan almış. A'dan ama neyi almış? B ve C'nin ortak olmayanları almış. A fark şöyle desem B birleşim C. B birleşim C. Bu birincisi A için. Birleşim B ile C'nin kesişimi. Onların ortakları. Bunlar almış. Böyle bir ifade var mı? Direkt bu şekilde yazmış mı? Yok. Şimdi biz bir bakalım. B fark C neresi? Bak B fark C. B fark C. B'den C'yi at diyorum. B'den C'yi atarsa neresi olur? Burası. Birleşim. C fark B. O da neresi? Burası. Değil mi? O zaman A'dan çıkart at diyor. Bak A şıkkına bakıyorum şu anda. A'dan şunları at. A'dan ben şu A kümesinden şu bölgeyi ve şu bölgeyi atarsam zaten şunlar kalır değil mi? A'da. O da doğru olur mu? Arkadaşlar bu da doğru olur. Bu şekilde ifade edelim. Beşinci soruya geliyorum bak. Ha, fonksiyonlara geldik. Diyor ki f eksi bir nedir diyor arkadaşlar. Şimdi neyi? İçini içine eşitleyeceğiz. Eksi bir içinde x var. O zaman direkt x gördüğün yere gel eksi bir yaz. O zaman iki çarpı eksi birin karesi artı üç çarpı eksi bir. Eksi birin karesi bir. iki ile çarptım iki. Eksi bir ile üç çarptım eksi üç. Bu toplamda ne geldi? Eksi bir geldi arkadaşlar. Bu şekilde ifade edelim.
Altıncı teste bakıyoruz. Şey, altıncı soruya bakıyoruz arkadaşlar. Bizden fx ve üç tane gx'i istiyor bak. Fx dediği zaten bu. Bunu olduğu gibi yazıyorum. Fx dediğim bu. Şurası iki x kare artı altı artı üç tane gx. Şu gx'i gel üç ile çarp. üç ile çarparsan üç ile x'i çarptım üç x. üç ile eksi bir çarptım eksi üç. Bunu istiyor benden. Bunları toparlayalım. X kareler zaten iki x kare. Şuradan da x'ler üç x. Sayılar da altı eksi üçten artı üç oldu. Bu da iki x kare artı üç x artı üç. Bu da A şıkkı oldu. Geliyorum yedinci soruya. Burada ne arkadaşlar? Bak burada dediği şey şu. Fog üç. Fog üç demek ne demek? Biz bileşke fonksiyonunda bu bileşke fonksiyon içten başlıyorduk. O zaman f'in içinde g üç demek. Bu adam benden bunu istiyor. Şimdi f'in üçün içinde g üç deyince ilk ne yapıyorum? Ben ilk içeridekini buluyorum. İçeride kim var? G üç var. Bir kenarda geliyorum C üçü buluyorum. C üç dediği buraya ne olması lazım? üç. O zaman x yerine üç yazacaksın. Dolayısıyla burası üç eksi ikiden ne oldu? bir. G üç kime eşit oldu arkadaşlar? bire eşit oldu. Siz burayı bir buldunuz. Demek ki bu adam sizden şunu istiyor. F biri istiyor. En son bunu istiyormuş. Şimdi ben de geliyorum F bir bulayım. F'in içinin bir olmasını istiyor. Yani buraya bir yazacağım. O zaman buraya bir yazdım. Dolayısıyla bu adam da dört çarpı birden ne geldi arkadaşlar? dört geldi. Tamam mıdır? Bu şekilde ifade ettik. Geldik sekizinci soruya. Diyor ki F O F bir on üç. E bu F O F demek ne demekti arkadaşlar? Bak F'in içinde F bir. Bunu iki defa uyguladım diyor. Bu on üçe eşit. E biz biraz önce yaptık. Yani bu bileşke fonksiyonu. Bileşke fonksiyonunda ilk önce içini buluyoruz. F bir. Ben geliyorum F biri buluyorum. Şimdi F bir dedi ilk önce buraya bir yazacağız. O zaman buraya da bir yazdınız. iki çarpı birden iki artı A. Burası iki artı A oldu. F bir kime eşit oldu? iki artı A'ya eşit oldu. O zaman ben buraya iki artı A yazacağım. Yazarsam da şöyle olacak. F iki artı A eşittir on üçe. Şimdi geliyorum bu sefer F iki artı A'yı bulup on üçe eşitleyeceğim. Bak içi ne? iki artı A. O zaman içinin iki artı A olabilmesi için direkt x gördüğüm yere ne yazacağım? iki artı A. Aynı şekilde burada da x gördüğüm yere iki artı yazacağım. O zaman iki artı A yazarsam iki çarpı x yani iki artı A artı bir de A var. Bu on üçe eşit olacak. Artık bitti çünkü. Bunu dağıtırsanız dört artı iki A artı A eşittir on üç olacak. dördü karşı tarafa attınız. üç A eşittir dokuz. Her tarafı üçe böldünüz. A eşittir ne geldi arkadaşlar? üç geldi. O da B seçeneği oldu.
Bu şekilde ifade ettik. Geldik dokuzuncu soruya. A bir gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlamış f ve g fonksiyonları verilmiş. Diyor ki gof iki üç ise a kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar gof iki demek ne demek? Bak gof iki demek ne demek? Bu g'nin içerisinde f iki demek değil miydi? Bu üçe eşittir diyor. E biz dedik ki bunu bulurken ilk içten başlıyoruz. İçte kim var? Artist f var. F iki değil mi? O zaman geliyorum bak F ikiyi buluyorum. Tam buraya böyle kalsın. F iki buluyorum. Bir kenarda F iki bulacağız. Kalemi seçelim. F ikiyi bulalım. F iki eşittir. Yani içine iki yazacağız. Buraya iki yazdınız. ikinin karesi dört artı A oldu. Bak burası dört artı A oldu. Demek ki bu adam şunu söylüyor. Diyor ki G dört artı A kime eşit? üçe eşit. Ben de geliyorum G dört artı A'yı bulup üçe eşitliyorum. G fonksiyonu da burada. Burada dört artı A olabilmesi için direkt içinde X var. X'e dört artı A yazacağız arkadaşlar. dört artı A yazacağız. O zaman geliyoruz. dört artı A yazdığım zaman iki çarpı dört artı A bölü A. O da kime eşit olacak? üçe. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. sekiz artı iki A eşittir üç A'ya. Karşı tarafa atarsan A direkt ne olacak? sekize eşit olacak arkadaşlar. Bu şekilde ifade ettik. Şimdi geldik onuncu soruya. Doğal sayılarda tanımlı f fonksiyonu için. Diyor ki f of yedi artı f sekiz eşittir fx. X değeri kaçtır diye soruyor. Güzel bir soruya benziyor. Bak şimdi ne yapacağız burada? F of yedi demek ne demek? F'in içinde f yedi demek değil mi? Ben geliyorum bir kenarda f yediyi buluyorum. F yediyi bulsam yedi tek mi çift mi? Tek. O zaman tekse ben getiriyorum burada yerine yazıyorum. O zaman burada yerine yazarsam burası ne olacak? yedi eksi üç olacak. O da ne oldu? dört. Demek ki şu ifade aslında şuna döndü. Bunu yazalım arkadaşlar. Şurası şöyle oldu. F dört. O zaman bu F dört olduysa artık bu adam benden şunu istiyor. F dört artı F sekiz eşittir Fx. F sekiz. Fx. Şimdi bunu biraz daha gene düzenleyelim. F dört çift olduğu için burada yerine yazıyorum. Çifte topla diyor beş ile. O zaman bunun cevabı dört artı beş artı F sekiz yine çift. O zaman bunun cevabı sekiz artı beş. Bu da F X'e eşit olacak. Şimdi geliyorum. Düzenliyorum bak. Bunları toplarsak ne olacak? on iki, yirmi iki. Fx Demek ki yirmi ikiye eşitmiş arkadaşlar. yirmi iki eşit. Şimdi bu hangisini sağlayacak ona bakacaksınız. Eğer x çift olsaydı burada yerine yazacaktınız değil mi? O da ne olacaktı? Mesela n olsaydı. O zaman diyecektiniz ki bu adam eğer çiftse, mesela şöyle düşün. Çiftse bunun cevabı ne olacak? N artı ya da x ise x diyelim. X artı beş eşittir yirmi iki. Karşı tarafa atarsan x ne gelecek? Buradan karşı tarafa atarsan on yedi. Çift mi? Değil. Çift olmadığı için sağlamaz. Sonra geliyorum. Tek ise diyorum. Tekse yukarıda yerine yazacağım değil mi? O zaman f x eşittir yirmi iki. Eğer x tekse bu sefer yukarıda yerine yazacağım. Tekte üç çıkartıyoruz. X eksi üç eşittir yirmi iki olacak. Karşı tarafa attık. X ne geldi arkadaşlar? yirmi beş. Tek sağladı mı? Sağladı. O zaman cevabımız yirmi beş oldu arkadaşlar. on yedinci soru. Bir grafik sorusu. Eğri grafiği. Eğri grafiğinde arkadaşlar bilmeniz gereken olay şu. Şu nokta nedir? Bu nokta üç virgül beş değil midir? Bu da fx fonksiyonu olduğu için o zaman diyorum ki f üç eşittir beştir. Bu birincisi. Şu noktaları bileceksiniz bak sadece. Şu nokta hangi noktadır? Burada x ekseni sıfırdır. Y ekseni ikidir. Dolayısıyla f sıfır eşittir ikidir arkadaşlar. Son olarak bir de şu noktayı bilmem lazım. Bu noktada eksi altıya sıfır noktasıdır. Yani f'in yerine sen eksi altı yazarsan cevap sıfır olur. Şimdi geliyorum f üç. Bak yukarıda buldum. f üç neymiş? beş artı f'in tersinde iki. Tersinde iki dediği içiyle dışı yer değiştiriyorum. Bak arkadaşlar burada yer değiştirsek artist. Buradan iç dış yer değiştirirse ne olur? F'in tersinde iki ne? sıfır olur. Demek ki bunun cevabı sıfır. F eksi altı onu da altıda vermiş. O da sıfır. Bunların toplamı ne oldu? Bu da sıfıra eşit oldu. on ikinci soruya geliyorum. Fx artı y eşittir çarpım fx çarpı fy şeklinde tanımlanıyor. F on eğer on bire eşitse f kırk nedir diyor. Şimdi biz f onu kullanıp yukarıdaki fonksiyona göre kırka ulaşmaya çalışacağız. Biz şöyle yazsak, bak buradakine göre şöyle yazsak. Biz onu bildiğimiz için on artı on, f on artı on yani f yirmi olacak. Bu da f on çarpı f on değil mi? Bu adam da f on çarpı f ona eşittir değil mi? Yerine yazarsanız o zaman ne olacak burası? F yirmi olacak. Eşittir. Bu da on bir. Bu da on bir. Yani on birin karesi. Şıklara bakıyorum. Kareli yazmış. Biz de öyle bir yazalım. Şimdi geldik arkadaşlar buna bakıyoruz. F yirmiyi bulduk değil mi? Bu sefer de kırka ulaşmak için yirmiye yirmi yazıyorum. O zaman diyorum ki F yirmi Artı F yirmi yani F kırk olacak. O da F yirmi çarpı F yirmi olacak. Şimdi o zaman bu adam F kırk oldu. F yirmiyi de biraz önce bulduk. on birin karesiydi. Çarpı on birin karesi. Bunlar da tabanlar eşitse üstleri çarptınız. on bir üzeri dört oldu arkadaşlar. Bu şekilde ifade ettik. Geldik on üçüncü soruya. Uygun koşullarda tanımlı fonksiyonu verilmiş fx artı bir eksi fx eşittir üç. F bir iki ise f otuz kaçtır? Arkadaşlar bunlarda yapacağınız şey bir düzen bulmak. Bu düzene göre bir denklem oluşturacaksınız. Genelde sadeleştireceğiz. Şimdi bunlara baktığınız zaman bak f bir diyor. Ben x yerine ilk önce bir yazsam. Şu verilen fonksiyonda x yerine bir yazarsanız ne olur? Şurası f iki eksi f bir olur değil mi? Eşittir üçe. Arttırıyorum. X yerine iki yazıyorum. iki yazarsam bu sefer bak hep burada yerine yazıyorum. iki yazarsam f üç eksi f iki eşittir yine üçe. Böyle. üç yazarsam bu sefer de f dört eksi f üç eşittir üçe. Böyle tık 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 böyle gidiyor. En son nereye? otuz. otuz olması için x yerine ne yazmam lazım? yirmi dokuz yazmam lazım ki x artı bir otuz olsun. O zaman burası f otuz eksi f yirmi dokuz eşittir yine üç oldu. Şimdi arkadaşlar biz f biri ve f otuzu kullanmamız lazım. Yani diğerlerinden kurtulmam lazım. Diğerlerinden nasıl kurtulacağım? Taraf tarafa toplarsanız iyi dikkat edin bak gitti. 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 Böyle hep gidecek. E bu adamlar hep birbirini böyle götürecek. En son bu da gidecek. Ne kalacak? Burada f otuz kalacak. Eksi f bir kalacak. Eşittir üçlerin toplamı. E bu üçler de bir, iki, üç, yirmi dokuza kadar gidiyor. yirmi dokuz tane üç olacak mı? yirmi dokuz çarpı üç. Şunu da vermişti bize. Ne vermişti? F biri iki vermişti. Dolayısıyla F otuz eşittir. yirmi dokuza üçü çarparsak altmış seksen yedi artı bu iki olarak geçti. seksen dokuz oldu arkadaşlar. Bu şekilde ifade ettik. Böyle düzenledik. Evet arkadaşlar, şimdi geldik on dördüncü soruya. on dördüncü soruda da bu sefer aslında biraz önceki sorunun aynısı. Orada F diyordu, burada A diyor. Tek fark bu. Şimdi A dördü vermiş, A yirmi istiyor. dört olması için buradaki bak en küçük indis bu N. N'in yerine ne yazacağız? dört yazacağız ki dört gelsin. Şimdi geliyorum ilk önce N yerine dört yazıyorum. N yerine dört yazarsak şu verilen ifadede tabi yazacağız. Neyi? N yerine dört yazarsanız ne olacak burası? A beş eşittir dört eksi iki çarpı A dört olur. Sonra N yerine beş yazarsanız arkadaşlar, N yerine beş yazarsanız N diyoruz, A yazıyoruz. N yerine beş yazarsak N eşittir beş için. Bu sefer ne olacak? A altı eşittir beş yazmıştık. beş eksi iki çarpı A ne arkadaşlar burası? beş. Sonra bir sonraki A yedi eşittir altı eksi iki çarpı A altı. Böyle gidecek arkadaşlar. Tık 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 böyle devam edecek. Şimdi geliyorum. En son yirmi olması için ne? N yerine on dokuz yazacağım. N yerine on dokuz yazarsam burası A yirmi olur. Eşittir. Şurası on dokuz eksi iki olur. Çarpı A on dokuz olur arkadaşlar. Şimdi bizim bir şekilde A dört ve A yirmiyi bulmamız lazım. Yani şu diğerlerinden kurtulmamız lazım. Biraz önceki gibi direkt birbirini götürmezler ama biz bunları taraf tarafa çarptığımızı varsayarsak arkadaşlar. Taraf tarafa çarpıyor. Çarparsam ne olur? A beş çarpı A altı çarpı A yedi çarpı böyle gelecek. A yirmiye kadar eşittir. Sağ tarafa bakıyorum. İlk önce şu sayılara bir bakın. Burası ne? iki. Burası ne? üç. Şöyle olacak. iki çarpı üç çarpı dört çarpı böyle nereye? on dokuz eksi ikiden on yediye kadar çarpı. Sonra indislere bakıyorum. A dört çarpı A beş çarpı A altı çarpı böyle gelecek. O A on dokuza kadar çarpım olacak değil mi? Şimdi arkadaşlar çarpım durumunda olduğu için gel sadeleştir gitsin. Şu A beşten A on dokuza kadar hepsi yalan oldu. Şurasının da hepsi yalan oldu gitti. Şimdi A dördün yerine de bu artist ne yaz demişti? on sekiz yaz demişti. O zaman ben buraya mesela çarpı bir de desem bir şey olur mu? Olmaz. E bak burası birden on sekize kadar çarpım. O da on sekiz faktöriyel. Zaten bu tarafta bir tek A yirmi kaldı. Böyle güzel bir soru oldu. Tamam mı arkadaşlar? on beşinci arkadaşlar geldik on beşinci soruya. Bak burada yine aynı soru aslında. Çıkmış bir soru. Şimdi burada da ne diyor? Bak A iki var, A altı var, A beş ve A bir var. En küçük ne? bir. O zaman ben burayı bir yazdım. İlk önce n yerine bir yazın. N yerine bir yazarsak tabi bu denklemde götürüp yerine yazıyorum. N yerine bir yazdım. iki artı birden A üç oldu. Eşittir. beş tane A iki oldu. Eksi dört tane A bir oldu. N yerine bir yazdık. Sonra bir arttırdık. N yerine iki yazdık. N yerine iki yazınca bu sefer de A dört oldu. Eşittir. beş tane A üç oldu. Eksi dört tane A iki oldu. A altıya kadar bunu yapacağım. N yerine üç yazıyorum. üç yazınca burası A beş oldu. Eşittir. beş tane A dört oldu. Eksi dört tane A üç oldu. Son olarak arkadaşlar N yerine dört yazıyoruz. N yerine dört yazarsak burası da A altı oldu. Eşittir beş tane A beş oldu. Eksi dört tane A dört oldu arkadaşlar. Şimdi bana verilen bilgilere bunlardan ulaşmam lazım. Burada da ne yapabilirim mesela? Taraf tarafa toplasanız. Bunları taraf tarafa toplayın. Şu beş A üçten dört A üçü çıkarttığınızda ne oldu? A üç oldu değil mi? Şurası A üç oldu. Zaten bunu da bunu götürdü. Bu bitti. Salla. Aynı şekilde bunlar da birbirini götürecek. Bitecek komple. Dikkat ederseniz. Şimdi bu A beşi karşı tarafa atarsanız burada bir kere beş A beşten A beş çıkartırsam dört tane A beş kalır. Sonra geliyorum buraya bakıyorum. Bak şu ikisine bir bakıyorum. Şunda şu. beş A ikiden dört A iki çıkarttık, ne oldu? A iki kaldı. Eksi bir tane de en üstte olan eksi dört A bir var. Sol tarafta da bir tek A altı kaldı. O zaman A ikiyi de bu tarafa gönderdim. A altı eksi A iki eşittir dört A beş dört parantezinde A beş eksi A bir oldu. Zaten soru bitti. Şimdi bu adam ne istiyordu? A altıya ne demişti? seksen. A ikiye ne demişti? yirmi. Dolayısıyla ne oldu? altmış. altmış eşittir dört tane benden istediği, zaten bizden de bunu istemişti. A beş eksi A bir. Her tarafı geldin dörde böldün. dörde de bölersen arkadaşlar bunu dörde böl. Bunu da dörde böl. on beş. on beş eşittir A beş eksi A bir. Yani benden istediği ifade on beşe eşit oldu. Tamam arkadaşlar. Bu şekilde ifade ettik arkadaşlar. Tekrardan hepinize iyi çalışmalar diliyorum.